Merhaba değerli arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün çok güzel 4 tane tespih tanıtacağım. Bu tanıtacağım 4 tespihin hepsi de bir kişiye ait. Hemen detaylara geçelim arkadaşlar. Şimdi şöyle başlayalım. Bir narçılımızla başlayalım. Narçılımızı tanıtalım size. Şöyle güzel mi güzel bir tespihimiz. Cilasız bir narçıl arkadaşlar. Hemen ölçüsünü söyleyeyim size. 10'a 12. Evet. 10'a 12 fıçı kesim bir tespihimiz, sahibine hayırlı olsun diyelim. Bu 4 tespih bir kişiye ait arkadaşlar. Şimdi detaylara bakalım arkadaşlar. Şöyle pala fren yapılmış. Ustanın kendi freni. Kırık imame yapılmış arkadaşlar. Kalın delik. Şöyle duraklar ilk 5'te cilasız bir fıçı kesim. 10'a 12 fıçı kesim, kalın delik, narçıl tespihimiz arkadaşlar. Delikleri kalın arkadaşlar. Evet. Hissiyatı mükemmel gerçekten. Çok güzel bir tespih. Sahibine hayırlı olsun diyelim. Şöyle kenara koyalım. Elinde parlayacak arkadaşlar bunlar. Cilasızın özelliklerinden biri de o. Elinde parlayacak. Şimdi bir tane de damadımız var. <laughs> Burada gelin vardı. Bu da damat. Yine aynı özelliklere sahip cilasız bir tespihimiz. Detaylara bakalım. Yine pala fren çalışılmış. Şöyle pala freni de bir gösterelim. Bakın pala fren çalışılmış arkadaşlar. Evet, onu takalım geri. Şöyle. Kırık imame. Şöyle kalın delik, fıçı kesim. Yine 10'a 12 olması lazım. 10'a 12 fıçı kesim arkadaşlar. Cilasız bir tespih, hissiyat mükemmel gerçekten. Cilasızların hissiyatı çok iyi. Harika bir sesi, harika bir dokunuşu var. Sahibine hayırlı olsun diyelim. İyi günlerde kullansın. Çok güzel bir tespih. Evet. Şöyle detaylarına bir daha bakalım. Ben bir görsel alayım arkadaşlar. Şundan da bir görsel alayım şöyle. Kırık imamesiyle. Evet. Görsel almayı unuttuk. Bir de şöyle güzel mi güzel bir görsel alalım.
Abi iyi günlerde kullan. Tesbihler çok güzel çıkmış gerçekten. Devamına bakalım. Şimdi bir tane de şöyle B17'den yapılma güzel mi güzel bir tespihimiz var. Pala malzeme arkadaşlar. B17'den yapılma. Yine detaylara girelim arkadaşlar. Pala filan çalışıldı. Bu bizim modelimiz. Bizim atölyenin modeli. Bunlar şöyle arkadaşlar. Kalın delik. Evet. Harika. Yeri gelmişken şöyle söyleyeyim. Bu benim modelim dedim arkadaşlar. Neden dedim? Bunun neden farklı söyledim? Bu Süleyman Usta yaptı bunları. Kuka ve narçılları Süleyman Usta yaptırıyoruz genellikle. Süleyman Usta'nın pala freni bu. Bu da bizim pala frenimiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Hepsi değerli. Hepsi çok güzel. El işçilikleri arkadaşlar. Evet. Harika. Cilasız bu arada arkadaşlar. Bu da cilasız. B17 malzeme de gerçekten iyiymiş. Sertliği çok iyi. Yani kukadan hiç eksiği yok yani. Harika gerçekten. Harika. Şimdi bunu da böyle koyduk. Bir tane de yine bonibon var arkadaşlar. Bonibonumuz yine pala frenli, cilasız, kırık imame yine. Ondan sonra kalın delik, karışık renklerden oluşmakta. Şöyle hepsi bakalit. Bunların arasında abimiz biraz şanslı aslında. Küsenler falan da denk geldi. Öyle her zaman denk gelmiyor. Karma karışık çok güzel bir tesbih oldu. İyi günlerde kullansın. Yine bu da 10'a 12 olması lazım. Evet. Fıçı kesim. Buna bakmamıştık. Bu da 10'a 12 idi. Evet. Hepsi 10'a 12 fıçı kesim. Sahibine hayırlı olsun. Çok güzel bir tesbih oldu. Şuna bakın. Çok tatlı. Harika. Cilasız hissiyat gerçekten çok iyi. Ben cilasız tavsiye ediyorum arkadaşlara. Cilalanması kolay zaten arkadaşlar. Elinizde cilalansın ya bunlar. Sizin emeğiniz olsun üstünde. Evet. İyi günlerde kullansın. Şöyle koyayım bunu da. Evet arkadaşlar. Bu 4 tesbihimiz bir kişiye aitti. Çok güzel bir hatıra kalacağına inanıyorum. İyi günlerde kullansın. Bizi de unutmasın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.